Her büyük tasarım küçük bir ilham kıvılcımıyla başlar. Bazen bir doğa manzarası, bazen bir hayal. Bu programda hayallerin gerçeğe dönüştüğü mekanları ve her bir detayın ardındaki hikayeleri sizlerle paylaşacağım. Ben Mimar İlksen Aydın. Bu yolculukta yalnız değilim.
Merhaba, nasılsınız?
Şefim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Merhaba efendim, nasılsınız?
En büyük hayranlarınızdan annem, hoş geldiniz.
Estağfurullah, sağ olun, teşekkürler.
Bu evin hikayesi bu söğütle başladı. Doğayla buluşturmamız gerekiyordu. Sağ olsun İlksen bu söğütün yeni yuvasını o kurdu.
Buranın ilk ev sahibi bu Söğüt o zaman diyebiliriz siz de.
Evet.
Nurhan'ın hayal evindeyiz.
Sakarkaya'ya bakan bir ev hayal ettim lisedeyken.
Bizim için en önemli öge Sakarkaya'ydı.
Bahçesinde de bir salkım söğüt ağacı olsun istedim.
Bu salkım söğüt ne kadar büyümüş gerçekten.
Gözüm gibi bakıyorum ona.
Evin L planı bizim için çok önemli. Ben de ilk defa burada bir L plan çalıştığım için benim için de çok özel bir yeri var. Sizin hayalinizde bu yapının hep taş bir yapı olması vardı ve biz burayı kırma taş yapı olarak planladık. Ve biz mesleğimizi yaparken kullanıcıyla bir mimar müşteri olarak çalışmıyoruz. Yol arkadaşlığı etmek olduğunu düşünüyorum. Bitirdiğimiz mekanlarda şefimle beraber bu mutfakları birlikte deneyimleyerek bunu bir marka geleneği haline getirmek istiyorum.
Bir kesin şunu bakalım, siz biliyorsunuz. Ben öyle başkasının mutfağında çalışmam yalnız. Baştan kurallarımı söyleyeyim.
Öyle bir zamanım yok. Onunla uğraşasım da yok.
Ve at için o zaman.
O kadar da değil.
Şefe o kadar da değil denmez. Yes şef denir.
Yes şef.
Bak bak ne güzel. Mutfak senin ama şef benim.
Yaparım.
<laughs> Canın sağ olsun, şaka yapıyorum.
Şefim inceliğinde bir sakınca var mı?
Şey gayet güzel. Hiç doğramayacağım bunun tadı çıksın diye şöyle.
Bilmiyorum diyeceğim, siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz diyeceksiniz.
Estağfurullah, yok canım.
Tamam. Yumurtayı aha, pardon, unu.
Attım içine.
Unumuz var, yeterli
Bunu da attım.
Ha, tamam.
olmazsa tekrar ekleyeceğiz sanırım.
Ben biraz hızlı çalışıyorum biliyor musun? O yüzden her şey yerinde konsepti var. Ön hazırlığın ne kadar iyiyse yemeğin o kadar iyi olur. Bence mimarlıkta da aynı konsept var zaten.
Kesinlikle. Bütün katmanlar üst üste üst üste en başta planlandığında her şey yerli yerinde olması lazım.